Herkese iyi haftalar. Megabayt Gündemi yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki 17 gün sürecek tam kapanma bugün itibariyle başladı. Biz de tam kapanmaya uyduk ve bu videomuzu evden çekmeye karar verdik. O zaman sizi hiç bekletmeyelim ve bu hafta teknoloji dünyasında neler olmuş hep birlikte bir göz atalım. Sony PlayStation Plus abonelerine özel Mayıs ayında sunulacak oyunları açıkladı. Bu ayın listesinde PlayStation 4 ve PlayStation 5 oyuncularını 3 farklı harika oyun bekliyor.
Sony bu ayda kaliteli yapımlarla PlayStation Plus abonelerini sevindirmeye devam ediyor. Bu ayın ücretsiz oyunları Battlefield 5, Stranded Deep ve Wreckfest oldu. Mayıs ayı için açıklanan bu oyunlar 4 Mayıs'tan itibaren ücretsiz olarak kullanıcılara sunulacak. Ayrıca bu tarihe kadar Nisan ayı oyunlarını da almayı unutmayın. Nisan ayında Days Gone, Zombie Army 4 Dead War ve Oddworld Soulstorm oyunculara sunulmuştu.
Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan 5G ihalesi ve Türkiye'de ne zaman yürürlüğe gireceği hakkında açıklamalarda bulundu.
2020 yılıyla beraber birçok ülke 5G'yi kullanmaya başladı. Hedef tarihe göre Türkiye bu ülkelerden yaklaşık 3 yıl sonra 5G'ye geçecek. Bakan Yardımcısı Sayan, 2022 yılında frekans ihalemizi tamamlayarak 2023 yılında ilk 5G sinyalini vatandaşlarımızın hizmetine sunmayı hedefliyoruz ifadelerini kullandı.
Yalçın Çakır, Gerçek Kesit, Mahmut Tuncer halayları ve çok daha fazlası. Bir dönem hayatımızın tüm esprilerine konu olan eğlenceli yayınlarıyla fenomen haline gelen Flash TV yayın hayatına geri dönüyor.
Mart 2019 tarihinde 28 yıllık yayınını yaptıkları bir açıklamayla sonlandıran Flash TV geri dönüyor. İş insanı Ömer Göktuğ'un sahibi olduğu Flash TV yeniden yayına başlıyor. Göktuğ haberi doğrularken Temmuz ayı gibi yayında olmayı planladıklarını söyledi. Ayrıca kanalın eğlence formatında geri döneceği de bilgiler arasında.
Elon Musk geçtiğimiz günlerde katıldığı bir yayında Mars'a gerçekleştirilecek olan turistik gezi hakkında ilginç detaylar paylaştı ve başlangıçta birçok insanın öleceğini söyledi.
Kızıl gezegene yapılacak yolculuklar hakkında konuşan SpaceX'in sahibi Musk, tehlikeli, rahatsız edici, uzun bir yolculuk. Canlı dönemeyebilirsiniz. Rahatsız edici olacak ve muhtemelen iyi yemek yemeyeceksiniz. Ama böyle bir yolculuk ne kadar çetin ve tehlikeli görünse de kulağa çekici geliyor dedi. Elon Musk, SpaceX'i Mars'ta kolonileşmeyi sağlamak ve uzay taşımacılığı maliyetlerini azaltmak amacıyla 2002 yılında kurmuştu.
Uluslararası 85 oyun firmasının Türkiye yetkili satıcısı olan Oyunfor, 2021'in ilk aylarında en çok ücretsiz online oyunları açıkladı.
2021 yılının ilk çeyreğinde en çok oynanan ücretsiz online oyunlar belli oldu. Liste sırasıyla Garena Free Fire, PUBG Mobile, Call of Duty Mobile, Valorant, Call of Duty Warzone, Life After, Arena of Valor, Lords Mobile, Mobile Legends, League of Legends.
Bir televizyon programı sırasında attığı kahkahasıyla internet fenomeni haline gelen İspanyol aktör ve komedyen Joan Joya Borja 65 yaşında hayatını kaybetti.
Bilinen adıyla El Risitas özellikle Twitch'te KEKW emote olarak kullanılan gülüşüyle ünlenmişti. Eylül 2020'den beri hastanede olan El Risitas'ın iddiaya göre şeker hastalığı yüzünden bir bacağı kesildi. Dün nükseden hastalığı yüzünden El Risitas hayatını kaybetti.
Formula 1 bu sene de Türkiye'de olacak. 11-13 Haziran tarihleri arasında Kanada'da yapılması planlanan Formula 1 yarışı koronavirüs salgınları nedeniyle iptal edildi ve Türkiye'ye devredildi.
Formula 1 yönetimi Türkiye'nin 11 ila 13 Haziran tarihlerinde resmen Formula 1 yarışına ev sahipliği yapacağını duyurdu. Kanada'da hala devam eden uluslararası seyahat kısıtlamaları sebebiyle ülkede zorunlu 14 günlük karantina uygulaması var. Bu yüzden Formula 1 uygulamanın değişikliğe yol açtığını duyurdu. Kanada'nın takvimden çıkmasıyla Türkiye Grand Prix 2021 yılı takviminde yerini aldı.
2 milyar dolar gibi uçuk bir miktarla vurgun yaptığı söylenirken İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bu miktarla ilgili açıklamalarda bulundu.
Thodex vurgunuyla ilgili çalışmaların devam ettiğini söyleyen Süleyman Soylu, medyada dolaşan 2 milyar dolar rakamı ile ilgili arkadaşlarımızın şu ana kadar öğrendikleri 108 milyon dolarlık bir portföy var. İşlem hacmi ve portföy ayrı şeylerdir. Muhasebecisinden, bilgisayarlarından bu bilgiyi çıkardık. 2 milyar dolarlık bir bulgu söz konusu değil dedi.
Megabayt gündemden bu haftalık bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ayrıca yorumlarda da şikayetlerinizi veya önerilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.